Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Eğer Walmart veya diğer büyük pazar yerlerinde ürün satmayı planlıyorsanız, doğru U P C yani U P C barkodlarına sahip olmak kesinlikle gereklidir. Bu videoda size uygun fiyatlı ve güvenilir bir kaynak tanıtacağım, buy barcode cheap nokta com. Bu barkodlar Walmart sistemiyle sorunsuz uyum sağlar ve hem online mağazalarda hem de geleneksel fiziksel mağazalarda kullanılabilir. Ürün listeleme sürecinizi kolaylaştırmak ve zamandan tasarruf etmeniz için tasarlanmıştır. Sipariş verirken, barkodların Walmart için olduğunu mutlaka belirtin, böylece ihtiyacınız olan doğru formatı size sağlayabilirler. Adımlar çok basit, siteye gidin, ihtiyacınız olan barkod sayısını seçin, ödeme işlemini tamamlayın ve barkodlarınız doğrudan e-posta adresinize gönderilsin, kargo beklemenize gerek yok. Satın alabileceğiniz tüm barkodlar G S bir onaylıdır, yani küresel standartlara uygundur ve tüm büyük perakendeciler tarafından kabul edilir. Walmart'ın yanı sıra bu barkodları Shopify, Amazon, eBay, iTunes ve daha birçok pazar yerinde de kullanabilirsiniz. Ayrıca toplu alımlarda hediye barkodlar mevcut, elli U P C barkod aldığınızda beş ücretsiz barkod, yüz barkod aldığınızda on ücretsiz, beş yüz barkod aldığınızda elli ücretsiz, bin barkod aldığınızda ise yüz ücretsiz barkod veriliyor. Bunun yanında My First Order on Off indirim kodunu kullanarak ilk siparişinizde yüzde on indirim kazanabilirsiniz. Buy Barcodes Cheap, yedi yılı aşkın sektör deneyimiyle bugüne kadar altı binden fazla mutlu müşteriye hizmet verdi ve olumlu yorumları da bu güveni kanıtlıyor. Site linkini aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz. İşinizi daha düzenli hale getirin ve güvenilir, kullanıma hazır barkodlarla satış sürecinizi kolaylaştırın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ olun.